Arkadaşlar, dört büyüklerin Premier Lig'de olduğu Galatasaray kariyerine hoş geldiniz. Maçlarımız devam ediyor. Galatasaray'la kötü gidişimiz devam ediyor. yedi maç yaptık. Bir galibiyet, iki beraberliğimiz var. Galibiyeti de Fenerbahçe'ye karşı aldık. Yani çok kötü gidiyoruz. Bakalım Aston Villa, Everton ve Manchester City ile oynayacağız. Yani Aston Villa bir altımızda, Everton bir altımızda. Manchester City maçına mağlubiyet yazarsak bu iki maçtan da en azından birinden galibiyet, birinden beraberlik düşünüyorum. Bakalım. Premier Lig'deki sekizinci maçımıza geldik. sekizinci hafta. İkinci galibiyetimizi almak istiyoruz. Aston Villa karşısındayız. Bu sefer gençlerle çıkıyoruz. Bakalım nasıl olacak? Takım taktiğe yatkınlık. Lucas Torreira. Abi Torreira'yı şuraya çek. Orta oluyor. Buraya çek, hafif oluyor. Bu şekilde başlayalım ya. Torreira normalde daha defansif. Oliveira'nın ileride o şey olması lazım. Hücuma biraz daha katkı sağlaması gerekiyor. Başlayalım. Ve Aston Villa karşısında galibiyet için sahaya çıkıyoruz. Bizim kalecimiz yok mu ya? Bu kim böyle? Okan Koçuan oldu. Bizim kaleciye Allah korusun bir şey olsa perişanız. Ve maç başlıyor. Aston Villa maçı. Ollie Watkins. Tribünlerin yarısı dolu, yarısı boş. Taraftarımız terk etmiş bizi. Bu kadar kötü oynarsak olacağı o. Haydi gençler, Dubois ver Zaniolo'ya. Zaniolo çevir içeri artık. Zaniolo. Veron attı. Zaniolo'nun pasında ilk golü Veron'un. bir sıfır öndeyiz. Tabii yine öne geçtik ama bunu korumak daha önemli. Dubois Zaniolo'yu gör ya. Her zaman güzel kaçıyor. bir sıfır öndeyiz. ikiyi bulalım, üçü bulalım. Yoksa kesin yiyoruz.
Aston Villa geliyor güzel paslaşarak. Yapma Watkins, çevirttirmeyin. Ya bomboş kaldı Alexander Mitrovic. Bunu alacaktım, düşündüm sekiz on milyona. Gerek yok dedim ya. Gerek yok dedim, adam gol attı işte. Sen o kadar eder misin dediğimiz adam bizi yıktı. Offside yok. Haydi gençler, biraz daha çabalayın. Biraz daha. Daha çok çabalayın. Saldırın. Yani artık galibiyet almamız gerekiyor. Düşme hattının hemen üzerindeyiz. Veron'a doğru çok güzel pas ve Keş yıktı orada. Hakem kırmızı kart, kırmızı. Hem kırmızı hem penaltı. Karşı karşıyayız ya. Penaltı verildi. Kart vereceğim. Vermedi kart. Icardi yapma be. Hem kart yemedi hem penaltı kaçtı. Sergio Oliveira Martinez kaptı. Beşiktaş yeniliyor. Aston Villa geliyor. Allah'tan dışarı vurdu yani. Çok kötü vurdu ya da defans müdahale etmiş. Bu kadar kötü vurulmazdı oradan. Vurdurmayın. Icardi'den Zakaryan'a. Zakaryan'dan Sergio'ya ver. Şu araya versen adam ne güzel kaçtı be. Biraz akıllı kullansak, biraz akıllı oynasak. Olacak bu işte. Henry'den Icardi'ye, Icardi'den Veron'a. Veron, Veron ver içeri, ver pası. bir bir. Icardi sağ olsun. Hiç memnun değilim. Çok kötü oynuyorsunuz. Artık galibiyet istiyorum.
Coutinho ile geliyorlar. Aldık topu. Henry. Zaniolo'ya doğru. Zaniolo kapsan onu. Adam zaten saçma sapan pas verdi de Veron çok güzel bıraktı. Icardi. Offside. Onu da atamadı Icardi. Ya Icardi bir kendine gel ya. Son zamanlarda çok kötüsün. Sana yakışıyor mu bunlar? Zaniolo çok yoruldu. Rashica burada mısın? Rashica gir. Sergio da yoruldu ya. Misio gir yerine. Rashica ne yapıyorsun ya? Zakaryan kaptırmayın ya. Kaptırmayın ha. Dubois. Nereye veriyorsun adamlara pas atıyorsun ya? Asist yaptınız adeta var ya. John Duran attı. Olmayacak bu takımdan gerçekten. Bu sene ligde kalırsak başarı bizim için. Çok da iyi kadro kurduğumuzu düşünüyorum. Bak, defanstan sekiyor. Nasıl bir şanssızlık ya. Değişiklikleri yap ya. Sergio zaten asist yaptı. Çıkar Sergio'yu. Yine yenildik. Bari öbür maçta bir galibiyet alalım. Beraberlik alalım. Beşiktaş da yenilmiş. Beşiktaş'ın kaderimiz aynı zaten. Fener bir yense ikimizi de geçiyor. Beni geçiyor, Beşiktaş'ı geçemiyor. Premier Lig'deki dokuzuncu hafta maçımıza geldik. on dokuzuncu sıraya düştük. Son üç sırada üç Türk takımı var. Trabzonspor altıncı sırada. Biz çok kötü gidiyoruz. Everton mutlak yenmem gerekiyor her zamanki gibi. Yenersem Everton'ı geçeceğim. Deplasmanda oynuyorum, yenmem lazım. Fener Arsenal oynuyor, Beşiktaş Liverpool oynuyor. İkisi de yenilir. Trabzon'da Manchester'la oynuyor. Hepsi devlerinden oynuyor. Hepsi de yenilir. Fenerbahçe yenilmiş, Beşiktaş yenilmiş, Trabzon yenilmiş. Bir ben kaldım kardeş, bir ben. Şunu da eski sisteme döndürelim.
Olmuyor yani. Başlayalım. Sacha Boey doksan dakikaya çıkarmayabilir. Ve Everton maçı başladı. Adam maç başlamadan yedi oldu ya. Calvert-Lewin çok iyi oynuyor. Sergio Oliveira Zaniolo'ya verdi. Zaniolo kaptırma aman. Başarısız bir girişim olmasın. Veron olmadı. Veron neyi penaltı bekliyorsun? Orada penaltı mı olabilecek pozisyon değil yani. Kapalım haydi. Sacha Boey indirdi, aferin. Torreira ile geliyoruz. Çok güzel pas. Veron indir aşağı. Zakarian attı. İkinci golü. Veron'un asistinde. Yine öne geçiyoruz. Bakalım bu sefer koruyabilecek miyiz? Öne geçip geçip verdik maçlar hep. Zaniolo kötü başladı yine. Düzelir diye umuyoruz. Aman kaleci ne yapıyorsun ya? Sergio aldı. Sergio'nun pası Icardi'ye doğru. Ya Sergio sen biraz daha garanti oynasan var ya bu iş olacak da. Trabzon doksan artı birde yemiş ya. Nasıl bir şanssızlık. Star uzaklaştırdı. Vurdurmayın. Müthiş vurdu ama yandan dışarıda. Henry, Henry ile geliyoruz. Güzel geçti. Ver pasını artık ver. O kadar gitme. Veron'a verdi. Veron geçti iki kişinin arasından. Veron çevirdi. Zakarian attı. İkinci golü bu maçtaki. iki sıfır yaptık sonunda. Veron iki kişi arasından çok güzel sıyrıldı. Pasını da verdi. Zakarian attı. Aman az daha yiyorduk.
Icardi'ye doğru ama çok sahip bir pas. Icardi'den olmaz ya. Henry nasıl kaçırıyorsun sen o pozisyonu? Livakovic aldı. Icardi'yi sanki biraz düşürmüşler gibi. Yeni güncellemeyle Icardi yani şov yapıyordu. McNeil. Aman yedik golü Calvert-Lewin. Belliydi bu adamın atacağı zaten. İyi oynuyordu. Zaniolo ne yapıyorsun? Geriye doğru gidiyorsun ya. Kerem orada oynar mı acaba? Kerem'i oynatalım. Geliyor. Gene gol geliyor. Aman. Aferin Icardi. Yani o golü yemezsek biz rahat etmeyiz yani. Bu ey ne yapıyorsun ya? Böyle bir uzaklaştırma çeşidi mi var? Sakaryan. Ver Kerem'e. Kerem öne koş Kerem. Ya yaptığın işe bak. Şurada şu top kaptırılır mı adamlar kontraya? Hadi boy. Olmadı boy değil. Yapma. Allah'tan dışarı attı adam. Yani Icardi. Allah aşkına bir kendine gel ya. Bitirdin bizi be. Torreira'nın yerine de kimi alsam acaba? Baturina bir gir. Bir şeyler yoksun bayağıdır ortalıkta. Çık kaleci. Heh. Ya kaleci ne yapıyorsun? Allah aşkına yapılacak iş mi şu ya? Yani bu şanssızlığımız geçmiyor ya. Bitmiyor. Şurada şu mu yapılır ya? Al eline. Adam iki dakikada iki hatta. Üçüncü de geliyor. Allah'tan kurtardım bu sefer kaleci. At Icardi'ye doğru at şunu ya. Icardi de çıktı Gomis'e doğru. Elimizdeki maçı gene verdik Nasıl bir şanssızlıktır ya. Şuna bak, son üçteyiz. Yensek ne güzel çıkacağız. Ve onuncu haftaya geldik. Manchester City ile oynuyoruz. Yani City'yi de yenebileceğimizi düşünmüyorum. Bu kadar kötü takımlara karşı bu kadar kötü performans sergilerken Manchester City'yi yenmek absürt olur. Fark yemeyelim ya.
Bu şekilde başlayalım. Başlayalım. Brandon Johnson sonunda kadroya girdi. Icardi'nin formsuzluğunda belki şans bulabilir. Ama City içimizden geçecek. Bu maç bizim için zaten bir ölçü olmayacak. Öne geçip yine umutlandırmayın beni ya. Umutlandırıp utandırıyorsunuz hep zaten. Jack Grealish geliyor. Olmadı. Livakovic kurtardı. Walker'la geliyorlar. Bernardo Silva çevirdi içeri. De Paul. Livakovic iyi kurtardı yine. Ne zaman yiyeceğim onu bekliyorum. Çizgiden çıkardı. Kaleci güzel çıkardı. Zakarian kaptı. Sergio müthiş pas Zaniolo'ya. Zaniolo karşı karşıya. Zaniolo. At artık ya. Vur orada da vurulmaz mı ya? Allah Allah. Gomez, Grealish çevirdi Bernardo. City hala istediğini yapamıyor. Livakovic aldı topu. Az önceki pozisyon kaçmayacaktı be. Bu pozisyon kaçar mı? City'ye karşı sen pozisyon yakalamışsın. Bomboş. Kaçar mı? Veron'da top çevir içeri. Veron Zakarian kaleci kurtardı. Derken direkten dışarı çıkmış. Trabzon geri düştü. Trabzon'daki düşüş devam ediyor. Bizi yalnız bırakmayacak herhalde. Livakovic ne yapıyorsun öyle? Yani benim takım şaşırttı. City'den gol yemedik hayret. Memnunum desem yiyecekler. O golü atacaktık be. Icardi indirdi Zaniolo'ya. Zaniolo çevir içeri. Zaniolo çevir artık. Veron vurdu. Haydi Veron. Yaparsın sen. Sergio verdi. Torreira. Ya bundan korkuyordum işte. Bir kontra yap yaptırır bizim adamlar. De Paul'la geliyorlar. Hadi biz kapalım.
Haaland'dan De Bruyne'ye, ondan Jack Grealish'e, Grealish. Dubois yapacağın işe tüküreyim. Sabahtan beri Livakovic orada tek başına mücadele ediyor ya. Bir de kırmızı yedi. Ne diyeyim Dubois sana? Çık da Sacha Boey girsin bari. Allah'tan penaltı değilmiş. Kırmızı yemen de biraz kötü ama üst direkten dışarı. Takım beni çok şaşırtıyor. Şu anda dakika yetmiş oldu neredeyse. yetmişinci dakikadayız ve gol yemedik. Bir sürpriz yapar mıyız be? Walker geliyor, De Paul. Henry ne yapıyorsun? Yine direkten. City şut yağmuruna tuttu kaleyi. Ya şu direnci öbür kötü takımlara karşı yapsanız. Kaleci yine müthiş kurtardı. İyi uzaklaştır bari de pozisyon bitsin ya. Haydi biz kapalım bu topu. Evet kaptık. Ver ileri doğru. Veron sen yaparsın. Veron'dan Zakariyan'a. Zakariyan'dan Icardi'ye geçse. Yapma, tehlikeli bir pozisyon olarak geliyor. Mahrez karşı karşıya. Mahrez. Yapma be. Şanssızlık, yine şanssızlık. Livakovic müthiş kurtardı ama olmadı. Bazen olmayınca olmuyor. Mahrez karşı karşıya. Defans, kaleci, Grealish bomboş kaldı. Yani elimizden gelen bu artık. Yapacak hiçbir şey yok. Veron sen çık aslanım. Zakariyan sen de çık. Mertens girsin. Zaniolo sen de çık. Kim var? Rashica var. Sen sen kırmızı yedin. Sen dur. Icardi sen de çık. Brennan girsin. Son on dakika biraz ilk formayı giysin bari. Torreira'nın pası müthiş. Rashica karşı karşıya, çevir içeri doğru çevir be. Sacha Boey karşı karşıya, Sacha Boey attı. Ve bir bir. Yani şaşırdım biraz. Hala altta iki sıfır Manchester City yazıyor. seksen yedi diyor. üçte bir bir yazıyor. Sacha Boey. Nasıl bir karışıklık? Neyse bir bir oldu. Bunu bari koruyalım.
Ya hele teknoloji ne diyor? Gol mü diyor? Gol olmuş. Haydi yapabiliriz. Son bir dakika ve City'den puan aldık. Sonunda üç takım içinde, üç maç içinde alamayacağımız tek rakipten puan aldık. Aferin çocuklar. Yani bunu beklemiyordum ya. Bu gerçekten şaşırttı. Bir puan bir puandır. Trabzon beş yemiş Leicester'dan. Yani bu direnci, bu muhteşem oyunu diğer kötü takımlara karşı yapsak çok yukarılarda bitireceğiz yani. üç maçımızı yaptık arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirelim. üç maçımızı yaptık arkadaşlar. üç maçta iki beraberlik, bir mağlubiyet aldık. Yani hiç yoktan iki iyidir. iki puan iki puandır. Yani şu Everton'a yenilmeydik. iki sıfırdan maç verdik. O benim canımı sıktı. Ama City beraberliği de çok şaşırttı yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.